Develop jobs and to respond to the demands of.
Türkiye'nin yapması bekleniyor.
Türkiye dünyada bir ilke imza attı. Beyin felçli çocuklarla diğer öğrencilerin bir arada eğitim göreceği meslek okullarını hayata geçirdi. Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı engelli çocuklarla yakından ilgilendi.
Okula gidersen ne yapacaksın peki?
Okuyacağım.
Derslerim iyi onda, anlamamda filan sıkıntı yok. Derslerde hiç rahatsız edici bir durumum da yok.
Türkiye dünyada bir ilki gerçekleştirdi. Beyin felçli çocuklar için meslek lisesini hayata geçirdi.
Dışarı mesela çıkartamıyorum ama buraya geldiği zaman hem arkadaşları yönünden hem sosyalleşmesi açısından hem eğitim yönünden yani gayet iyi. Gayet mutluyuz yani burada.
Yorucu ama çok keyifli geçiyor. Çocuğum çok mutlu oluyor. Sabah heyecanla kalkıp okula geleceğim diye.
Bu liselerde çapraz kaynaştırma denilen özel bir eğitim verilecek. Beyin felçli çocuklar iş sahibi yapılacak.
Öğlen yemeklerinde falan birlikte oturup yiyoruz arkadaşımla. Karşılıklı. Yarış yapıyoruz.
Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı proje kapsamında engelli öğrencilerle bir araya geldi.
Güzel fırçalıyorsun dişlerini ama.
Sınıfları dolaştı, öğrencilerle tek tek ilgilendi.
Merhaba. Senin adın ne? Enes. Ay maşallah. Enes, dişlerini fırçalıyor musun? Hadi o zaman şöyle yeni bir fırça vereyim sana.
Bakan Avcı geleneği bozmadı. Öğrencilere diş fırçası ve kurşun kalem hediye etti.
Bu benim en sevdiğim kalem.
Projeyle okulda engelli çocuklar diğer öğrencilerle birlikte eğitim görecek. Yaşam koçlarının eşlik edeceği eğitimlerde öğrencilere durumlarına göre iş ve spor imkanları sağlanacak.
Kavaklıoğlu ailesi haciz direnişinde 25. günü geride